Evet arkadaşlar, bizlere soruyorsunuz doğal taşları nereden çıkartıyorsunuz diye. Bakın şöyle iki dağın arasında, hatta uçurumun tepesinde diyebiliriz. Bakın buradan çok güzel kuvarslar çıkıyor. Ama geldiğimiz nokta, manzara çok güzel ama tehlikesi de bir o kadar büyük. Sessiz, sakin. Şu uçurumu da göstermek isterim sizlere. Şöyle daha fazla gitmek istemiyorum çünkü bayağı bir yokuş. Şu karşıda da bir dağ var. Birazdan oraya doğru gideceğiz. Yol buradan gidiyor. Şurada da aynı şekilde doğal taşlar çıkıyor. Şu kısımda da çıkıyor. Ama bizim özel olarak çıkardığımız yer şurası. Dediğim gibi güzel bir manzara ama tehlikesi bol, keyifli bir arayış.